İçimde kötü bir his var ya. Böyle bir şey olacak gibi. Uf, ulan Jale. Ulan Jale. Beni düşürdüğün durumlara bak lan Jale.
Of. Aa, çocukluk arkadaşım Okşan geliyor. Yanında da en güzel bir arkadaşı.
Süha'cığım merhaba.
Ee, Okşancığım, e, mümkünse seni en yakın dostlarım Korkut ve Bican Beylerle tanıştırmak istiyorum.
Memnun oldum. Memnun oldum.
Bir mukabele.
A, tanıştırayım Sevalay.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Mümkünse sanatçı adı gibi.
Ee, Süha mümkünse mevzuya girelim mi?
Süha'cığım, işin içinde sen olmasan hayatta böyle şeylerden hoşlanmam. Tarzım değil.
Ee, çok teşekkür ederim Okşan. Sana çok teşekkür ederim Sevilay.
Ay, rica ederim.
Mümkünse bir mutluluğun mimarı olacaksınız. Hadi gidelim.
Gidelim.
Jale, kız güzel oldun mu?
Çok güzel oldun dedim ya. Pamuk prenses gibi oldun.
Ay.
Süha da çok kıskanacak.
İnşallah. Aman Allah'ım, gözlerime inanamıyorum. Süha o kızla kol kola.
Allah cezanı versin Korkut. Bunu da mı yapacaktın? Balta girmemiş hayvan.
Mehpare saçların ne güzel olmuş.
Bunu bana nasıl yaparsın Süha? Senin kalıbına. Allah canımı alsa da kurtulsam.
O yanındaki basit kim Korkut?
Yanlış anlama Jale. Süha'nın çocukluk arkadaşı Okşan'dan Seval bunlar.
Süha enişte, bunu senden hiç beklemezdim. Kendi yoldan çıktığın gibi Korkut'u da ayarttın. İğrençsiniz.
Ya Jale, Mehpare mümkünse izah edeyim.
O artık senin enişten değil Jale. Yürü gidiyoruz. Seni tanıdığım güne lanet olsun.
Zaten bize layık değillerdi abla. Onlar bu basit kadınlara layık. Her şey bitti. Bizi artık aramayın.
Yürü.
Nereye gidiyorsun lan Jale? Kızlar bir şey söylesenize lan, gidiyorlar lan, gidiyorlar lan. Gidiyor.
Mehpare dur bir dakika, bütün bu yaşananlar bir şakaydı.
Abi kışkırtılın belki terk edildiniz ya.
Ay bir şey anladıysam Arap olayım. Yürü Okşan gidelim yürü.
Nerede bu boz eşekler? Elleri işte gözleri oynaşlar. Patla patla.
Ablaların en şahanesi, ablaların en şahanesi. Güzellik uykusundan da uyandırdım ben ablamı.
Sen miydin Cengiz? Uyku mu bıraktın dünden beri?
Ya, abla be, tamamen arkadaş kurbanı olduğum bir mevzu. Yani yemin ederim bak, inan aynaya bakıyorum, kendi kendimin yüzüne bakamıyorum. Vallahi bak sadece bir ormancı tehdidi altında kalarak attığım bir nara abla. Böyle ah diye.
Nerede el alemin iti kopuğu var arkadaşın?
E olacağı da bu işte.
Ben şimdi Necibe'den özür diledim. Allah'ın izniyle şu köfte kompleksi bir faaliyete geçsin. Ondan sonra kimin özür dileyeceğini bizzat kendiniz göreceksiniz. Yani
Aman aman duy da inanma.
şimdi ablacığım şunlar e, sermayemizin ana maddeleri. Torbanın içindeki kıymalar yoğrulmayı ve köfte yapılmayı bekliyor. Ha, istedim ki daha bu ilk işimizde senin ve o prenseslerimin mübarek elleri değsin.
Nerede bu kör olmayasıcalar?
Ee,
Anne!
Hepsi kafayı yemiş bunların ya.
abla ne oluyor bunlara?
Alaşa köpekler. Ne olacak, dalaşmışlardır gene. Ne oluyor kız? Ne ağlıyorsunuz? Kudurdunuz mu gene?
Ablam al sen bunları. Ha? Hadi.
Anca kendime geldim baba. Hani kesmesine kesiyorum da kanı görünce bünyem kaldırmıyor.
Etleri dağıttınız mı fakir fukaraya, tamam mı?
Nusrettin Bey amca, etleri tek tek dağıttık. Celal abi de şahit. E, gerçi kendisi biraz rahatsızlandı ama e, operasyonu da bizzat yönetti.
Abi ya senin gibi adamı nasıl kan tutar anlamıyorum vallahi.
Kan tutmuyor. İçim geçiyor. Bir yerde bünye meselesi.
Selamun aleyküm enişte. Sen fakiri fukarayı sevindirdin ve ayrıca Allah kabul etsin. Allah da seni sevindirsin, daha ne diyeyim.
Hadi bakayım sıvayın kolları. Rızkınızı kazanın, siz de fakir fukarayı sevindirin.
Hani işimizden olduk mu? Olduk. Bir kapıyı kapatan Allah öbür kapıyı açar mı? Açar. E, hadi hayırlısı.
Ha, et işi ne oldu Cengiz?
Ne et işi? Eti, et işi. Kurbanı kestim, dağıttım, bitti.
Köftelerin etinden bahsediyorum oğlum. Kıymasız mı yapacaksınız?
Yo, ablam sağ olsun. Eh, kıyıda köşede bir şeyler varmış, onları verdi. E, kıyma işini hallettik. Prenseslerim de köfteleri yapıyor.
E o zaman ne duruyorsunuz? Daha bu işin ateşi var, domatesi var, soğanı var. Hadi bakayım işinizin başına.
Uh köfteler!
<laughs> Ver o mübarek elini öpeyim enişte. Hayır dualarını bizden eksik etme.
Dur lan dur.
<laughs>
Dur Cengiz be. Seni tanımasam adam olduğuna inanacağım ha.
Baba, Gözlerim üzerlerinde. Hele bir adam olmasınlar. Emrinle keserim, doğrarım, adam ederim. Baba köpeğinim. Hani öl de öleyim, vur de vurayım. Baba, irtibatı koparmayalım.
Öldürdün beni Süha. Öldürdün beni, öldürdün. Senin aklına uyan da kabahat. Ya ben Jale'siz yaşayamam. Yıktın benim dünya, bitirdin. Yok.
E mümkünse ben de mehparesiz yaşayamam. Hep annemin yüzünden. Hani kadınları kıskandırmak iyi bir şey dedi. Ama kıskanınca terk edeceklerini söylemedi ki.
Abi ne yapacaksınız şimdi ya?
Bak bak. Nusret Bey amca Necibe abladan özür dilemek için çiçek aldı. Şimdi benim hemen gidip mehpareye bir çiçek alıp kendimi affettirmem lazım.
Süha ben ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım? Ha kendi oyunumuzda iki seksen yaptık, kündeye geldik, ben ne yapacağım? Ha?
Vallahi dostlarım benim şimdi hemen eve gidip annemden çiçek parası almam lazım. Hadi görüşürüz. <laughs>
Hadi görüşürüz. Ben ne yapacağım Süha? Ben de biliyorum çiçek almasını. Kimim ben? Kimim lan ben? Kimim ben? Jale karşısında neyim ben? Hiç. Ulan Süha bitirdin beni, yaktın beni Süha lan.
Birbirinizi yoğuracağınıza dayınızın köftelerini yoğurun. Hadi bakayım bir işe yarayın.
Anne ben de köfte yoğuracak hal mi var ya?
Ağlama kız, köfteler tuzlu olacak.
Ay güya saçlarımı yaptırdım. Sokakta işkence, evde kölelik. Kaderim mi bu benim ya?
Sen niye ağlıyorsun kız?
Ağlamıyorum anne. Gözlerime soğan kaçtı.
Anne bu kızların hepsi kafayı erkeklerle bozmuş. Hepsi melankolik bunların ya.
Sonnur kapa çeneni, şimdi uğraşamam seninle.
Allah hepsinin cezasını versin.
Versin. Bir daha bu evde erkek yüzünden ağlayan olursa öyle bir ayağımın altına alırım ki ağlamak neymiş görür. Hadi bakayım durmayın, başlayın bir an önce. Bitecek bu köfteler hadi.
Anneciğim şöyle biraz daha büyük bir meblağ verir misin? Böyle çelenk gibi bir şey yaptırmam lazım da.
Evladım düşme kızın üstüne o kadar. Kendini biraz ağırdan sat. Bak seni kıskanmış.
Anne senin bu taktik varyasyonlarından var ya böyle üstüm böyle başım parçalayıp böyle kendimi öldürmek istiyorum. Bir daha seni dinlersem iki olsun.
Bana bak kime çektin sen? Bana değil herhalde. Süha'cığım biraz sabretmesini bilsen. Daha senin kucağına ne mehpareler düşecek ama nerede?
Anne mümkünse sabrım bitti, şu parayı verir misin artık? Ver, ver, ver.
Yeter. Ben sana ne yapacağımı biliyorum Süha. Karaman'ın koyunu sonra çıkarığını. <laughs>